Kendini feda ederek kimseyi kurtaramazsın, anla bunu artık.
Hayat yanlış tercihlerden oluşur. Bunların sonuçlarına katlanmaya da yaşamak denir. Ama bundan daha kötü bir şey varsa o da senin yanlışının bedelini sevdiklerinin ödemesidir.
Deha dizisinde nefesler tutuldu ve artık büyük aksiyonların başladığını da söyleyebiliriz. Devran Karan için büyük bir tehlike ve yolun yeniden başlandığını da görmüş olacağız. Kargayla işbirliğine oturan Devran ileriki dönemler için büyük planlar yapıyor. Ama bu süreç zarfında her şeyi ölümüne kadar yaşamak da istiyor. Hiçbir şeyden korkmayan Devran artık büyük oynamaya başladı. Dahiliyle çok özel sahneler izleyeceğiz. Ama bu şekilde ailesine kim zarar verse de misili misiline ödetmek onun için artık bir zevk olacak. İskender yavaştan artık çocuklarını hissetmeye başladı. Yaman'ın kavgada bu şekilde düşmesi ve büyük bir yara alması İskender'i derinden etkiledi. İskender'in büyük korkusu ise Devran. Çünkü Yaman'a bir şey olursa Devran'ın İskender'in başına neler getireceğini bildiği için o korku şu an İskender'i sarmış bulunmakta ve bu yüzden İskender Yaman'a bir şey olmasın diye elinden geleni de yapacak. Hal böyleyken Devran'ın bunu öğrendikten sonra büyük intikamları aldığını gördük ve böylelikle de devam edecek. İmre ise Devran'ın hastalığını öğrendi ve bu şekil onu tedavi olmaya ikna edecek. Lakin bu süreçte artık Devran emniyetin gözüne de battı ve emniyet adım adım Devran'ın peşinde gezecek. Şimdilik bazı delilleri kapatıp bir şekilde kendini açığa vurmamaya çalışan Devran birazcık da olsa kendisini garantiye alacak. Ama ileriki zamanlarda artık polisiyenin de diziye dahil oluşuyla büyük problemlerin başladığını da görmüş olacağız. Devran ve İmre arasındaki bu ilişki ciddileştikçe Devran da İmre'ye bağlanacak ve ikili bu denli bir aşk yaşarken İmre'nin onu tedaviye sürüklediğini de bir şekilde ikna ettiğini görmüş olacağız. Heyecanla devam eden dizide büyük şoklar olurken artık peş peşe ters köşelerde bizleri bekliyor olacak. Videoyu bitirmeden önce babası vefat eden Aras Bulut İynemli'nin başı sağ olsun. Buradan başsağlığı dileklerini getirerek Rabbim kalanlara da sabır versin. Şimdi sizler de Deha dizimiz final olmasın diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.